yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler.
Ben bayramınızı tebrik ediyorum.
Kutlu olsun. yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan'ı tüm, tüm arkadaşlarım sizler için kutluyorum. Spor alanları olmasını, insanların daha sağlıklı bir şekilde yaşamasını.
Haydi. Ya Allah!
Bravo! Bravo!
Bugün Türk çocuğunun en büyük bayramını kutlamanın sevinci ve mutluluğu içindeyiz. Gönüllerimiz sevinç ve övünç dolu. Bu bayramı biz çocuklara Mustafa Kemal Atatürk armağan etmiştir. Bu seçkin günü büyük bir ulusun mutlu çocukları olarak kutluyoruz.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımıza hoş geldiniz.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ülkemizi işgal etme teşebbüsleri karşısında Türk milletinin egemenliğini eline aldığı, vatanına sahip çıktığı günü simgelemektedir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır parolasıyla yürütülen istiklal mücadelesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, vatanın kurtarılması ve Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle nihai hedefe ulaşmıştır. Geleceğimizin teminatı çocuklarımızın, az önce sevgili öğrencimizin belirttiği gibi bu bayram çocuklara armağan edilmiştir. Çünkü dünün çocukları bugünün en güzel işlerini yapan yetişkinler olarak bundan sonra da ülkemizin teminatı altında olacak olan bu çocuklarımızın en iyi bir şekilde yetişmeleri noktasında her türlü maddi manevi desteğini bizlere esirgemeyen başta sevgili kaymakamımız olmak üzere belediye başkanımıza ve sivil toplum örgütlerine her zaman olduğu gibi sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Bu yardımların artarak devamını diliyoruz.
Bir, iki, Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Var ol.
Bahar gelir bülbül öter, yarim gözlerimde tüter. Bahar gelir bülbül öter, yarim gözlerimde tüter.
Nerede? Bilinmez ki nasıl nerede? Şimdi yalnız resimlerde. Eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar. Eski dostlar, eski dostlar. Eski dostlar. Eski.